Herkese merhaba, ben Kübra. Bu ilk videomda sizlere mesleğimi yani dizgi operatörlüğünü anlatacağım. Dizgi nedir? Dizgi operatörü yani dizgicilik nedir? Dizgi operatörü nasıl olunur? Dizgi nasıl yapılır? Hepsini anlatacağım. Çaylarınızı aldıysanız buyurun başlayalım. Dizgici bir kitabı giriş sayfaları dahil cevap anahtarına kadar tüm içeriğini yazar ve çizer. Her şeyden evvel şunu söyleyeyim. E, dizgiciliğin benim bildiğim kadarıyla bir okulu ya da kursu yok. Her ne kadar grafikerliğe çok benzese de onun gibi mezun olunacağı bir okul yok. Kursuna gelecek olursak kursu tamamen benim gibi dizgicilerin inisiyatifine kalmış bir durum. İsteyenler e, internet üzerinden online ya da yan yana kurs verebilirler. Ama çok nadirdir. Bulabilirseniz, neden bulabilirseniz diyorum. Çünkü dizgici her zaman için çok yoğundur. E, İster home office çalışsın, ister yayın evinde tam zamanlı çalışsın. Her zaman ekstra mesailerle boğuşuyordur. E, bu sebeple kurs verecek vakti de yoktur. Gelelim dizgicilerin hangi donanımlara sahip olması gerektiğine. Birincisi, dizgici klavyesini çok hızlı kullanmalı. İster F klavye kullansın, ister Q klavye kullansın, bence on parmak kullanmalı. Sonrasında Adobe InDesign ve Adobe Illustrator programlarına hakim olması gerekiyor. Her ne kadar az kullansak da Adobe Photoshop programında bir kısım bilmemiz gerekiyor. Son olarak bize formülleri yazmamızda kolaylık sağlayan Math Magic programını da bilmemiz gerekiyor. Ben bunları devam videolarında yavaş yavaş çekerek öğreteceğim. Ben daha öncesinde evimde birkaç kez dizgi kursu verdim. Buna daha fazla talep gelince dedim neden YouTube'da anlatmayayım. Böylelikle ilk videomu çektim. Bu bir tanıtım videosu oldu. Her ne kadar kameram, ışığım kötü olsa da telefondan çektiğim için muhtemelen sesim de kötü geliyordur. Çektik, Rabbim utandırmasın. Devam videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmazsanız da darılırım. Sevgiyle ve esen kalın.